Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Fırtına sunucusu 4. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bir like, bir abonelik, video hakkında görüşlerinizi ve eleştirilerinizi belirtirseniz sevinirim. Şimdiden hepsi için tek tek teşekkür ediyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Şöyle simyalar satıldı. Şöyle 4 won bir para var. Bu parayı üzerime alıyorum. Bu parayla beraber şimdi app kuponu çekeceğiz. Bu app kuponunun da bizim bir tane kastımız şaman vardı biliyorsunuz. Şamanın ID'sine yani şamana şey alacağız. Metin Plus'ı alacağız. Bu Metin Plus'la beraber de şamana ödüllerini alacağız. Şu an şaman 82 level. Şaman biliyorsunuz ki 90 levelde bırakacağım. Onu oradan yukarı kasmayacağım. Şimdi ben gideyim şu 12 tane app kuponu toplayayım ve geleyim. Şimdi şaman 83 level oldu artık. Bu şamanın şu app kuponlarını bir okuyalım. Bunun Metin Plus'ını alalım. Buna 10 tane yap yengeci aldım. Artı da 5 tane de tecrübe yüzüğü aldım böyle bir saatlik. Bunu olabildiğince maksimum şekilde 90 levele atıp bununla olan ilişkimi bitirmek istiyorum. Bu tamamen 90 levele kadar gidecek olan bir karakterdi. Şimdi şöyle aldık. Hemen bunun şu Metin Plus'ını ayarlayayım ben. Buradan geliyorsun zaten. Buradan genel görünümden, pardon şuradan. Genel görünümden yönetim diyorsun. 600 app ile beraber direkt alıyorsun. Aldığın gibi zaten burası aktif hale geliyor. Hemen buradan yukarı güçlendirme diyorsun. Hemen burası bir aktif olsun. Bunları da buradan komple çekelim. Ondan sonrasında devam edelim. Şimdi şöyle bu şamanı getirdim buraya bıraktım. Bunun şu anda Urieli ile beraber. Şimdi şöyle 155, 75 buradan geliyor. Setten geliyor. Nerede o? Bir 50 şuradan geliyor. 105 yapıyor. Pardon. 75, 125 yapıyor. Onun haricinde 30 buradan geliyor. Şu petten geliyor. 155, 200 de Uriel geldi. 355. Şimdi şuradan bir beni öldürmeden ben şu diğerlerini ekleyeyim. 355 X var. Şimdi şunu taktım. 455 oldu. Şunu bastım. 555 oldu. Şunu taktım. 605 oldu. Hadi bunu bastım. Her şeyi bastık. 705 exp var. Şuradan da 205 geliyor. 910 exp oranı var. Şu anda ne geliyor derseniz de şöyle bir şey de gelmedi lan. Ama odada slot şey yok ki. Slot yok odada. Maşallah kaç grup var ben de bilmiyorum. Şimdi bu oranla beraber burada bu karakter kasılmaya devam etsin. Bunu burada böyle bırakacağım. 90 level olduğunda da aşağıya indirir. Şunları aktif hale getirir. Bunu kasmaya başlarız. Özür dilerim. Bunu 90 level olduğunda bunu aşağı indiririz. Bunun diğer şu sandıklarını vesaire alır. Sonrasında da artık yolumuza bakarız. Sonunda şaman 90 level oldu. Şöyle ödülleri talep ettim, geldiler. Buradan şimdi ödülleri komple aldığım zaman hepsi buraya gelecek. Şimdi ne geldiğine bakalım. Bir saniye şuradan, tamam. Bunların hepsini silebiliriz artık. İki tane 90 level sandığı geldi. Bir tane yıldız altın zodyak sandığı geldi. Beyaz aslan vesaire geldi. Bunların çok da bir açıkçası önemi yok benim için. Şimdi şöyle yapacağız. Bu 90. Bir dakika şuraya hemen şu şekilde bir ayar çekeyim. Bu 90, şu 90. Ben bir de bunu kazara açmıştım. Bu da 90. Şimdi bu sandıkları buraya alıyorum. Şimdi buradan yavaş yavaş açıp açıp gideceğiz. Hemen ben bunları bir açalım. Hemen. Ya açıp geleyim ben direkt. Hiç zaman kaybı yaşamayalım.
Şöyle kötü ruhlar, münzeviler vesaire hepsini geçtim. Şöyle 135 tane bağlı efsun, 128 tane arttı bağlı arttırmam var. Bu kan taşları vesaire bunlar benim hiçbir işime yaramayacaklar. Şunlar yaramayacak. Bunlar burada hiçbir şey benim açıkçası işime yaramıyor. Tabii bak şunlar işime yarayabilir. Bunlar şeyden geldi. 18 tane şöyle 18 adet kor sandığı geldi. Şimdi bunun üzerine nakit yok. Bunun üzerine ben bir nakit alacağım. Sonrasında da onları açacağım ama şu an burada 198 tane kor var. Yani 10 numara bir para çıkartma olası şansımız var. Tabi sadece hani bu korun fazla olmasına değil, biraz da şansa bağlı bir faktör olduğu için öyle söyledim. Şimdi ben bunun her şeyini bir ayarlayayım. Hatta ben bunları komple bir açayım. Sonra ne çıktığına bir bakalım. Onun ardından da şeye döneriz. Ender'de buluşuruz tekrar ama şu anda bir açayım, parayı ayarlayayım, geliyorum. Şimdi şöyle açtım geldim. Elmas fullenmek üzereymiş. Yakut bayağı bir güzel çıkmış. Yeşim elmas da aynı çıkmış. Safir az çıkmış. Grana güzel çıkmış. 12'se biraz az çıkmış açıkçası. Şu yontulmuştan baktığımız zaman 10x biraz iyi gibi. 9 tane, 10 tane grana, 6 tane safir, 10 tane yeşim. Yalnız yakutun çok güzel. 16, 17 tane yakut çıkmış. Yontulmuşta 10 tane de elmas çıkmış. Şimdi ben bunları bir atayım. Şöyle Ender'de geleyim. Ender'den yukarı Antika'ya beraber sallayalım. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. 6 tane ender elmas, 9 tane ender yakut, şöyle 9 tane yeşim, 5 tane safir, 6 tane grena, 3 tane de onyx geçti. Şimdi onyx'ten başlamak istiyorum. Bir yandı. Gelecek mi? Onyx'ten bir tane geldi. Şimdi grena değerli bir simya. Birinci geldi, ikinci geldi, üçüncü geldi. Ulan şunu yapmazsın Yakut'ta ya. Şöyle safirde bir yandı, bir tane geldi. Vurdum, yandı, bir tane geldi sadece. Şöyle yeşimde, bu yeşim bu arada bize lazım olacak. 1'de 1, 2'de 2. Şuradan vurdum. 3'te 2. Şöyle son deneme 3'te 2. 2 tane bundan geldi. Asıl bomba kısım burası. Şöyle bir vurdum, yandı. İkinciyi vurdum. Yine yandı. Abi yapma. Şöyle üçüncüyü vurdum. Abi şuna elmas verelim. Bir elmas daha verelim. Tamam, elmas geçtiyse şuradan bir. Şimdi bunu da verirse 10 numara olur derken bunu vermedi. Yakut'tan bir tane aldık. Şöyle şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. 2 tane elmasımız var. Bir tane yakut, 2 tane yeşim, bir tane safir, yani 3 tane de gren almışız. Bir tane de onyx almışız. Gayet güzel geçti. Şimdi gidelim bunları bir pazara bakalım. Değerleri, ederleri neymiş. Şimdi pazarı şöyle kurdum. Şöyle üzerinden bir geçeyim. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz. Çok büyük bir para var mı bilmiyorum. Daha hesabını yapmadım ama. Hatta ben bir hesaplayayım, size tam tutarını vereyim. Toplamda burada 816 emlik, yani 800 emlik bir şey var. 8 wonluk bir simya çıkartmışız. Aslında şu an Ninja de 90 level oldu hazır. Onu da bir aşağı indirip de acaba onu da skorlarını yukarı atsak mı ya? Bir düşüneyim ben bunu. Şimdi bunu da hallettim geldim. Şu bunda 10 tane var sadece bu 90 levelin sandıkları eksikti bunda. Onları açtım. 10 tane de işlenmiş kor bende var. Şimdi bunları hızlı hızlı bir açayım ben. Sonra yukarıları da açayım. Ne çıktığını beraber bir görelim. Şimdi şöyle elmas işlenmemiş güzel çıkmış. Yakut da iyi.
Yeşim biraz az çıkmış. Safir yine maşallah. Grana yine güzel. Onyx de güzel. Şimdi şöyle 7 tane Onyx'ten çıkmış. Yontulmuşlardan bahsediyorum bu arada. 6 tane, 6 tane, 5 tane, 8 tane yakut çıkartmış. 4 tane de elmas çıkartmış. Ben şimdi bunları hemen Ender'e getireyim. Sonra beraber yukarı atalım. Şöyle çok berbat bir geçim oldu. 2 tane elmas, 3 tane yakut, 1 tane yeşim. Yani yeşimi deneyemiyoruz. Safir'den 5 tane, Grana'dan 3 tane, Onyx'ten de 4 tane çıktı. Şimdi şöyle gelelim buradan. Bir artık yine tekrardan aynı şekilde 10x'ten bir başlayalım. Güzel. 10x'ten bir tane geldi. Vurdum. 10x 2'deki geldi. Aynı performansı buradan da verir misin? Olmadı. Tamam. Bir tane verirsen en azından değerli simyasın. Güzel. Bu çok para etmiyordu ama olsun. Hani boşa gideceğine en azından nakit nakittir. Bu zaten deneyemiyorduk. Şimdi şöyle Yakut'tan vurdum abi. Yandı. Şimdi bir daha geliyorum. Bir daha vurdum. Yakut'tan gelmedi. 2 won zararı burada şu anda. Bari elması ver. İyi. Bari en azından elması verdi. Şu anda son durumumu şöyle bakalım. Bir elmas geldi. Bir tane safir, iki safir geldi. Bir grena, 2 de 10x geldi. Şimdi ben burada risk alırım abi. Çünkü niye alırsın derseniz zaten çok kötü bir oldu. Efso geldi. Burada ne? Blok ok. Güzel gelmiş bu arada. Şöyle gelelim. Safir'i de vuralım. Bu yansın. Sıkıntı yok. Yandı zaten. Buradan da zaten deneme şansımız yok. İyi. Diğerlerini de vereyim şimdi satılsınlar. En azından oradan da paramızı alalım. Şöyle pazarı tekrardan kurdum. 594 emlik bir satış olmuş. Bütün simyalar gitmiş. Bir tek yakut kalmış burada. Daha bir saniye şu yakutun fiyatını biraz düşüreyim. Bu da önden gitsin. Yani 2.15'ten değil de 2.10'dan falan koyalım bunu da. Direkt bu da hızlıca gitsin ki elimizde kalmasın. Şöyle 2.10'dan bunu koydum. Bunları yine deminki fiyatlardan koydum. Bir şu 1.80 yapıyormuş. Bunu da 1.80'den koydum. İşte bunlar gitsin bakalım. Ben de bunlarla beraber değişik de bakalım ne itemler bulabileceğim bakmaya çalışıyorum. Şu an onun peşindeyim. Bakalım item bulabilirsem alacağım. Şimdi dostlar bu karakterde şöyle 140 tane bağlı efsun var. Bununla beraber şu Zodiac biberi alacağım. Çünkü neden? Şu anda zaten biz Zodiac basabilecek kadar gücümüz yok. Yani maddi olarak öyle bir imkanımız yok. Ama en azından şu arkadaşı bir 5 efsun yapıp en azından buna 40 ortalama üzeri bir şey arayabilirim. O yüzden bunu şöyle 4 efsun oldu. Şöyle attım. 5 efsun oldu. Tamam. Şimdi şuna böyle bir şey arayacağım. Hani 40 ortalama üzeri bir şey denk getirebilirsek inşallah. Kafam rahat olur. Hani 40 ort şeytan olur. 40 ort delici olur. Kritik olur. Hani ama 40 ort üzeri bir şey istiyorum. Şimdi şöyle hızlı hızlı atacağım. Böyle biraz size beraber atayım. Biraz da kendim atarım. Umarım şöyle 40 ortalama üzeri bir şey güzelce yakalayabiliriz. 9, 15, yine bir 15, şöyle bir 6 beceri, 9 ortalama, 23 ortalama, 5 ortalama, 10 ortalama. Şu an pek böyle güzel açıkçası bir şeyler göstermiyor diyebilirim. Şöyle atalım bakalım. 3 beceri, 9 beceri, 11 ortalama, 3 ortalama, 12 ortalama. Neyse ben bunu biraz kendim efsunlayayım. Sonra geleyim. Dostlar denedim gelmedi. İkisine de attım. İkisine de bir şey gelmedi. Bütün efsunları bitirdim.
Şöyle 5 won 70 M para da burada var. Bu parayı üzerime alayım. Şunu da 3.5'a aldık. Yine 3.5'a pazara koyalım. Bu da elimizden çıksın gitsin. Onun haricinde başka da bir şey. Şunları koyacağım ama bunların eder fiyatlarını açıkçası bilmiyorum. Bunlara yani ikişer günlük de koysak ikisi beraber 75 yapıyor. Bir de app kuponuyla beraber pet alsak. Şu an çok kötü hastayım. Kendime gelemiyorum. O yüzden aslında şöyle olduğu gibi bırakacağım. Yani bilmiyorum da bilmiyorum yani. Şu an aşırı şekilde kötüyüm. Konuşamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Aşırı bir hastalık var üzerimde. Umarım çabuk hızlı bir şekilde geçiririm. Şimdi dostlar yani burası değil yalnız. Bu piyasaya bakıyordum da. Ben şöyle bir karar aldım. Abi elimdeki parayla beraber şöyle 4.75'ten şu granayı alacağım. Bu granayı artı basacağım. Bunu Ninja'ya takalım artık. Ninja'nın itemleri hazır hale gelmeye başlasın. Onun haricinde zaten diğer karakterleri yukarı çıkartıp basacağımız için en sonunda eksiklere bakarız. Şu an elimde 3 won para var. 3 won para elimde şu anda kalsın. Ama daha sonra farklı planlar uydururuz. Şöyle bunu artı 4 yaptık. Artık şu şekilde bir bakalım. Artı 4 Grena. Evet, bunu böyle artık takıyorum. İlk simyamız Grena oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Artık diğer nice simya setini tamamlamaya inşallah diyelim. Devam edelim. Dostlar şöyle bir dipnot, hemen hızlı bir dipnot geçeceğim. Çok hasta, dediğim gibi hastayım. Konuşamıyorum. Sadece bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu bahsettiğim şamanın itemlerini ya daha doğrusu şeylerini, üste giden tecrübesini vesaire aldım. Buna böyle iki tane kostüm set bonus ayarlamak için bunları aldım. Bunu getirdim. Bu Sura ile beraber bıraktım. Sura'ya lider art taktım. Şu anda bu şekilde kasılıyor. Direkt 26 level oldu zaten. Bu böyle gittiği yere kadar gidecek zaten. Ya bunun sonu yine şampiyon olacak ama diğer şey Ninja'ya yetiştirmeye çalışıyoruz şu anda bunu. Bütün mevzu bu. Bu ikisi 100 level'e gidecek. Bu 100'de kalacak. Bu şampiyon level'e geçecek. Yani planım bu şekilde. Bakalım. Umarım başarırız. Bu arada diğer taraftan da parayı bitirdik. Bir 100 M paramız kaldı. Başka paramız yok. Şimdi dostlar bunun pazar süresi bitmiş. Hemen size şöyle göstereyim. Ben baktım. 3.5 won bir para var bunun üzerinde. Bu parayı üzerime alıyorum. Bu parayla beraber şöyle iki tane app kuponu alacağım. Birincisi bu karakter için. Diğeri de bir tane etkinlik karakteri oluşturuyorum. Bu bizim şaman var ya. Şaman zaten boşa çıkacağı için o ID boşa çıktı. O ID'nin de zaten Metin Plus'ı vesaire her şeyi vardı. Onunla alakalı dedim bari bir etkinlik karakteri yapayım. Biraz metin farmı vesaire yaparız. Bunda da şunu yapmak istiyorum. Şöyle bunun malum pazarı bittiği için şöyle hemen kişisel premium dükkan diyelim. Bundan şöyle bir bir saniye bak, bunda 5 günlük alabiliyoruz. Doğru, bunun Metin Plus'ı vardı. Bunu aldık. Tamam, bu app boşa çıktı. Neyse dursun, belki daha sonra lazım olur. Hatta şöyle bir tane daha açalım bakalım. 4 günde buradan geldi. 9 gün. Tamam abi. App'in devamı kalsın. 9 günlük kişisel premium dükkanımız var şu anda. İşte bu şekilde kalsın. Gideyim şunu vereyim. Ondan sonrasında da o ID'nin birkaç parça itemi var, eksikleri. Onları bir tamamlayıp devam edelim. Şöyle 2 saattir hemen hemen farm atıyorum. Şöyle farmın sonucunu göstermek gerekirse de değerli olanları ve bize lazım olanları sakladım.
Şöyle 7 tane efsun nesnesi bağlı. Metin taşından düşenlerden topladım. Yaşam, yansıtma var. Bu bizim işimize yarar. Bir tane keskinlik var. Bunu satacağım. Bir tane ejderha yardım var. Bizim. Kükreme var. Bizim. Yansıtma bir tane daha var. Bizim. Kırmızı kurt var. Satacağım. Bu ikisini satacağım. Bunlar bizim. Bir de bunlar var tabii. Bunları da artık elimizdekileri hepsini kullandığımız için <clears throat> bunlar da bize kalıyorlar. Bunları da artık bir şekilde kullanırız. Normal bir sunucuda olsak aslında bunları titan kalkanı atıp sersem yakalasan güzel para ediyor. Ama bu sunucuda çok fazla efsun nesnesi olduğu için hiçbir işe yaramıyor. Bunları anca artık belli bir yere atar. Belli bir şekilde bir şeyler ayarlamaya çalışırız. Şimdi bir saat sonra münzevi etkinliği var. Bu münzevi etkinliğine katılacağım ama hem şu kuşumuzun bir saat zamanı kaldı. Biraz da artık yoruldum. Biliyorsunuz hastayım zaten. Şu an biraz toparladım kendimi ama hastalığım devam ediyor. Bir saat bir mola vereceğim. Bir saat sonra münzevi etkinliğine katılırım. Ama münzevi etkinliğini bu videoda göstermem büyük ihtimalle. Şimdi bir de ben size Ninja'nın durumunu göstereyim. Ondan sonrasında da artık videoyu burada bitirelim. Ninja'mız da şöyle 91 level oldu. ETP'si devam ediyor. ETP'sini bitireceğim. Sonra aşağı indiririm. Çok bir şey kalmadı. Bunda saat 7.30'da falan herhalde Uriel'i bitecekti. Onu da iner Uriel'ini alırım. Buna böyle şey basmıyorum. Nerede o? Ha, şunları falan basmıyorum. Bunları 100 levelden sonra, hatta 110'dan sonra ZK'ye saklıyorum. Bunları orada kullanacağım. Aslında şunları kullanabilirim. Bunlar metinlerden düşüyor da bunları hiç basmayacağım. Bunları tabii saklayacağım. Ondan başka da şu anda bunu da gösterebileceğim bir şey yok. Peti kasıyorum. Pet 64 level oldu. Her şey hazır. Biraz daha mama yerden toplayıp yedirirsem 65 level olacak. Bir de bu var yani. Bunun haricinde artık şu peti 81 yapıp kitaplarını emdirip bunu ufak ufak şey denemek istiyorum. Peti ufak ufak besleyip 81 level yapıp kitaplarını emdirip buna pet efsunu denemek istiyorum bir yandan. Veya bunu 81 level yapıp kitaplarını emdirip o şekilde satabilirim. Ona daha karar vermedim. Videoyu artık burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu bir like, kanala bir abonelik, video hakkındaki görüşlerinizi, eleştirilerinizi belirtirseniz sevinirim. Video biraz kısa oldu. Bunun sebebi hastalığım. Çok fazla daha uzatamayacağım. Biraz daha dinlenmek zorundayım. Bu yüzden videoyu böyle kısa tutuyorum. Erken bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir like, bir abonelik, bir de eleştiri ve görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.